Şimdi öncelikle Atatürk Havalimanı konusu. Şimdi Atatürk Havalimanı'nın e, yıkılması falan filan diye bir şey söz konusu değil. Fonksiyon değişikliğiyle karşı karşıyayız. Yani İstanbul'umuz e, dünyanın en büyük havaalanlarından birisine kavuştu. Dolayısıyla iki havaalanı e, açısından birisini kullanacağız. Atatürk Havalimanı'nda pistlerinin bir kısmı, bir tanesi yine havaalanı olarak kullanılmaya devam edecek. Diğer kısmı da Millet Bahçesi olacak. Şimdi bu havaalanı taşınılırken de konuşulan bir şeydi. E, o gün havaalanı yerine efendim Millet Bahçesi yapsalar ne güzel. Bunlar Millet Bahçesi de yapmazlar. Rezidans yapacaklar. Birilerine verecekler diye konuşulanlar bugün Millet Bahçesi'ne de karşı çıkıyorlar. Yani A K M yerine A V M yapılacak deyip karşı çıkıp şimdi A K M yapıldığında da ses çıkaramayan bir takım siyasilerimiz var. Yani şimdi biz bir şeye karşı çıkılması noktasında siyasal olarak bunu tabii hak görürüz. Herkes bir projeye karşı çıkabilir. Ama hakikatten koparsanız kendinizi de insanınızı da vatandaş noktasında da inandırıcılığınızı kaybedersiniz. Yani bir algı hapishanesi oluşturarak manipülasyon yapmaya gerek yok. Şimdi Atatürk Havalimanı İstanbul Havaalanı'na taşınırken burada rezidanslar olacak. Hükümet buraları bilmem neye şey çekecek. Millet Bahçesi yapmazlar dediniz. Bugün Millet Bahçesi yapacağımız ortaya çıktı, ona da karşı çıkıyorsunuz. E, havaalanı fonksiyonu da devam ediyor. Millet Bahçesi olarak yeni bir fonksiyon daha kazanıyor. Havaalanı fonksiyonu iptal olmuyor. Şimdi bu, bu gerçeği bir bilmek lazım.